Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle roket atar nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben önceden bir tane hazırladım. Önce onu izleyelim. Ondan sonra nasıl yapıldığına geçelim arkadaşlar. Şuraya tıklayıp, ay yetişmedi ya. Yetişmedi. Aha yetişmiş. Oo, bayağı gitti. Evet arkadaşlar, hemen yapılışını istiyorum. Önce arkadaşlar böyle düz bir şey. Ah, ne oldu ya, çok oldu. Hmm. Şunun yanına yapayım hatta hemen. iki üçlük bir alan yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tuş. Evet. Büyüklüğü size kalmış arkadaşlar. Ben bu kadar büyük büyük bana daha uygun olur arkadaşlar. Siz de bunu önerirseniz. Ondan sonra yaparız. Şunu da suyu azalmış suyu ekleyeyim. Şimdi arkadaşlar böyle olduktan sonra yarım slabimizi alıyoruz. Herhangi bir yarım slab alın ve tam oraya katın arkadaşlar. Ondan sonra boş olan yerleri sulayın. Ay yanlış oldu. Suladıktan sonra arkadaşlar elinize redstone alın. Yani kırmızı kızıl taş alın. Ve buralara yapın. Arkadaşlar buraya da katın. Çünkü oraya da uzayacak. Her tarafına. Yalnız bir tane yanlışlık yaptım. Onu zaten kolay düzeltirim diye düşünüyorum. Buraya arkadaşlar tam yarım slabin böyle yaptığımızda tam sağında arkadaşlar. Sol da olabilir arkadaşlar, sağ da olabilir. Ben sağ ben sağ seçtim ama sol da olabilir yani. Önemli bir şey değil o. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar T N T'nizi hazırlayın yani. T N T'yi bir tane buraya, istediğiniz kadar buraya koyun. Ben bir üçlük yapayım. Önce arkadaşlar şu, şu ah kırıldım. Şu tuşa basın. Ondan sonra koşa koşa arkadaşlar şu tuşa basın. Ve gördüğünüz gibi izleyelim. Oo, o nereye uçtu? O nereye uçtu? Buraya geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar roket atar böyle yapılıyor. Bir daha göstereyim. Böyle istediğiniz kadar katıyorsunuz. Önce şu tuşa, ondan sonra da şu tuşa basıyoruz. Ve boom! Roket atar böyle yapılıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle oldu. Size roket atarımı gösterdim. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça